Arkadaşlar merhaba. Bugün Nisan ayı matematik örnek sorularını çözeceğiz. Evet, birinci sorudan başlayalım. Aşağıda bir firmanın özel olarak yaptırdığı ışıklı tabelanın görseli verilmiştir. Tabelanın ışıklandırma sistemi açıldıktan sonra 1 dakika boyunca tabelayı aşağıdaki gibi aydınlatmakta. Ardından 10 dakikalık aralıklarla önce 2 dakika, sonra 4 dakika, sonra 8 dakika şeklinde her defasında dakika cinsinden 2'nin tam sayı kuvvetlerine eşit artan süreler boyunca tabelayı aynı şekilde aydınlatmaya devam etmektedir. Akşam 19'da açılan bu tabela ertesi gün sabah 6:00'a kadar açık kalmıştır. Buna göre bu sürede toplam kaç dakika boyunca tabela aydınlanmıştır? İlk olarak tabelanın ne kadar süre açık kaldığını bulmamız gerekiyor. Akşam 19'dan sabah 6'ya ne kadar süre var? 11 saat var. 11 saat kaç dakika yapar? 660 dakika yapar. Yani tabela 660 dakika açık. Bu 660 dakika içinde ne kadar aydınlandı onu bulmamız gerekiyor. Şimdi nasıl bir kuralla başlamış? İlk olarak 1 dakika, sonra 2 dakika, sonra 4 dakika, 8 dakika aralarda 10'ar dakika ara var ve 2'nin tam sayı kuvvetleri ne artan şekilde. O zaman ilk 1 dakika ne oluyor? 2'nin 0. kuvveti. Ara 2'nin 1. kuvveti. 10 dakika ara 2'nin 2. kuvveti yani 4. 10 dakika ara 2'nin 3. kuvveti. Ara 2'nin 4. kuvveti. Ara 2'nin 5. kuvveti. Ara 2'nin 6. kuvveti. 2'nin 7. kuvveti. 2'nin 8. kuvveti. 2'nin 9. kuvveti. Bu şekilde devam edecek. Şimdi bu kuvvetleri bulursak 2'nin 0. kuvveti 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512 şekilde devam eder. Yalnız şimdi nereye kadar gider? 512 olamaz. Niye olamaz? Çünkü hepsini topladığımız zaman bir de 512 eklersek 660'a geçer. O zaman 512'nin sonuna kadar olan süreleri toplayalım. 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256'nın toplamı 511 dakika aydınlanmış. Tabi bakın bu arada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane de boşluk var. Her boşluk 10 dakika olduğuna göre 80 dakikada ara olacak. 511'e 80 ekledik. 591 dakika oldu. 660 dakika doldu mu? Dolmadı. Ondan sonra ne olacak? 250 dakikalık aydınlanma bittikten sonra Bir 10 dakika ara olacak. 10 dakika daha ekledik. 601 dakika oldu. Ve 660 dakikanın dolmasına ne kadar kalacak? 59 dakika. Yani bir 511 dakika hepsinden tam olarak gidecek. Sonda 59 dakika daha tamamlamak için kalacak. Bu ikisini toplarsak tabela toplam 570 dakika aydınlanmış olur. Aşağıda bir video izleme uygulamasına ait ekran görüntüsü verilmiştir. Bu görüntünün sol tarafında yer alan 10.21 ifadesi videonun 10 dakika 21 saniyelik kısmının izlendiğini, sağ alt tarafında yer alan 6.19 ifadesi ise geriye videonun 6 dakika 19 saniyelik kısmının kaldırıldığını göstermektedir. Buna göre bu videonun kalan kısmının süresi aşağıdakilerden hangisi olduğunda izlenen kısmın süresinin dakika ve saniye değerleri aralarında asal sayılar olur. İlk olarak video kaç dakika onu bulmam gerekiyor. İzlenen kısım 10 dakika 21 saniye, kalan kısım 6 dakika 19 saniye. Bu ikisini toplarsam 16 dakika 40 saniye yapar. Demek ki videom 16 dakika 40 saniyelikmiş. Evet, kalan kısımlardan 16 dakika 40 saniye çıkartacağım. Ondan sonra izlenen kısmın dakika ve saniyelerinin aralarında asal olup olmadığına bakacağım. 16 dakika 40 saniyeden 5 dakika 55 saniye çıkartırsam 10 dakika 45 saniye kalır. 10 ile 45 aralarında asal mı? Hayır. İkisi de 5'e bölünür. O zaman B şıkkına geçiyorum. 16 dakika 40 saniyeden 11 dakika 15 saniye çıkartırsam 5 dakika 25 saniye kalır. 5 ile 25 aralarında asal mı? Hayır, ikisi de 5'e bölünür. 16 dakika 40 saniyeden 12 dakika 55 saniyeyi çıkartırsam 3 dakika 45 saniye kalır. 3 ve 45 aralarında asal mı? İkisi de 3'e bölünür. Aralarında asal değil. 16 dakika 40 saniyeden 13 dakika 51 saniye çıkartırsam 2 dakika 49 saniye kalır. 2 ve 49 aralarında asal. İkisinin de birden başka ortak böleni yok. O zaman doğru cevap D şıkkı olur. Evet, üçüncü sorumuz. Bir fabrikada kalın ve ince olmak üzere iki çeşit inşaat demiri üretilmektedir. Aşağıda bu demir çeşitlerinin birer tanesinin kilogram cinsinden kütleleri verilmiştir. Üretilen bu demirler kütleleri, toplamları eşit ve her birinde sadece aynı çeşit demirler bulunacak şekilde paketlenmektedir. 18 ton yük alabilen bir tıra bu paketlerden en çok 10 tanesi yüklenebilmektedir.
Buna göre ince demir bulunan bir paketteki demir sayısı ile kalın demir bulunan bir paketteki demir sayısı arasındaki fark kaçtır? İlk olarak tır kaç ton yük alabiliyor? 18 ton. Demirlerim kilogram cinsinden olduğu için 18 ton kaç kilogram yapar? 18.000 kilogram. Şimdi ben 10 tane yükleyebiliyorsam paket, o zaman bir paketim en fazla ne kadar olabilir? 18.000'i 10'a bölersem 1800 kilogram olur. Yani benim hazırlayacağım paketler maksimum 1800 kilogramlık olabilir. Şimdi içindeki koyduğum paketteki kalın demir ve ince demir miktarı eşit olacağına göre en az kaç kilogramlık paket hazırlayabilirim? Bunun için 35 ve 25'in ekokunu bulmam lazım. 175 yapar. En az 175 kilogramlık paket hazırlayabilirim. Şimdi 1800 kilograma en yakın katı ne? 175'in 10 katı 1750 kilogram. 11 katını alsam 1800'ü geçiyor. Bu şu anlama geliyor. Benim hazırlayacağım bir paket 1750 kilogram olacak. Böyle 10 tane paket hazırlayacağım. Şimdi ben bunu eğer kalın demirden hazırlarsam, kalın demirin kütlesi neydi? 35 kilogramdı. İçine kaç tane kalın demir paketi koyabilirim? 1750'yi 35'e koydum, böldüm. 50 tane. İnce demirden hazırlarsam bir tanesinin kütlesi 25 kilogramdı. 1750'den 25'e böldüm. 70 tane. O zaman bir pakette maksimum 70 tane ince demir, maksimum 50 tane kalın demir bulunabilir. Bu demir sayıları arasındaki fark ne olur? 70'ten 50 çıkartırız. 20 olur. Doğru cevap D şıkkı. Aşağıda bir üzerinde farklı doğal sayıların yazılı olduğu 9 kart verilmiştir. Bu kartlardan biri ters çevrildiğinde üzerinde yazan doğal sayı görünmemektedir. Mehmet bu kartlardan sadece bir tane asal çarpan olanları siyah kutuya, iki tane asal çarpan olanları mavi kutuya, üç tane asal çarpanları olanları ise kırmızı kutuya atmıştır. Son durumda başlangıçta boş olan kutuların her birine eşit sayıda kart bulunmaktadır. Buna göre ters çevrilen kartta yazan doğal sayı aşağıdakilerden hangisidir? 3 tane kutu olduğuna göre her kutuda üçer tane kart olacak demek ki. Siyah kutuya bir tane asal çarpan olanları, mavi kutuya iki tane asal çarpan olanları, kırmızı kutuya 3 tane asal çarpan olanları atacağız. O zaman bize verilen sayıların asal çarpanlarını bulmamız lazım.
19'un asal çarpanı 19, 81'in asal çarpanı 3, 105'in asal çarpanı 3, 5, 7, 96'nın asal çarpanı 2 ve 3, 24'ün asal çarpanı 2 ve 3, 18'in asal çarpanı 2 ve 3, 128'in asal çarpanı 2, 30'un asal çarpanı 2, 3, 5. Şimdi siyah kutuya bir tane asal çarpanı olanları atacaktık. Hangileri? 19, 3 ve 128 siyah kutuya. Siyah kutuda 3 tane oldu. Mavi kutuya 2 tane asal çarpanı olanları atacaktık. O zaman 96, 24 ve 18. Kırmızı kutuya 3 tane asal çarpanı olanları atacaktık. 105 ve 30. 2 tane kaldı. Şimdi siyah kutuda 3 tane var kart. Mavi kutuda da 3 tane var. Demek ki kapalı olan sayı kırmızı kutuya atılması gerekiyor. Demek ki kapalı karttaki sayının asal çarpanları 3 tane olması lazım. Şıklara baktığımız zaman D şıkkında 196'nın asal çarpanları 2 ve 7 2 tane. C şıkkında 144'ün asal çarpanları 2 ve 3 2 tane. B şıkkında 121'in asal çarpanı 11. A şıkkında 90'ın asal çarpanları 2, 3 ve 5 3 tane olduğuna için kapalı olan kartta yazan sayı 90 olabilir. Bir emlakçı toplam alanı 8 üzeri 5 metrekare olan dikdörtgen biçimindeki bir araziyi aşağıdaki gibi dikdörtgen biçiminde 8 eş parçaya ayırıp satmak istiyor. Dikdörtgen biçimindeki bu parçaların her birinin uzun kenarı 4 üzeri 4 metredir. Buna göre bu parçaların kısa kenarlarının uzunluğu metre cinsinden aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi şekli inceleyelim. Bütün şeklin alanı 8 üzeri 5 metrekareymiş. Kaç eş parçaya bölünecek? 8 eş parçaya. O zaman bir eş parçanın alanı ne olur? 8 üzeri 5'i 8'e bölersek tabanlar aynı olduğu için üstleri birbirinden çıkartırız. Yani burada oluşan bir dikdörtgenin alanı 8 üzeri 4'müş. Ve hepsinin uzun kenarı da 4 üzeri 4'müş. Bize kısa kenarı soruyor. Evet, alanı biliyoruz, uzun kenarı biliyoruz. Normalde alan neydi? Kısa kenarla uzun kenarın çarpımı alanı veriyordu. O zaman kısa kenarı bulmak için dikdörtgenin alanını uzun kenara bölerim. Yani 8 üzeri 4'ü 4 üzeri 4'e bölmem gerekiyor. Üstler aynı olduğu için tabanları birbirine bölerim. Demek ki dikdörtgenlerin kısa kenarı 2 üzeri 4'müş. Doğru cevabımız B şıkkı.
Aşağıda EBA TV'de yayın yaptığı kanal numaralarının dijital platformlara göre dağılımı verilmiştir. Aşağıda EBA TV'de 5 gün boyunca saat 9.30'da başlayan tüm derslerin dağılımı verilmiştir. Bu saatte diğer sınıflara ait ders yayını yapılmamaktadır. Bu ders programına göre 5 gün boyunca dersleri takip eden Zeynep'in en çok izlediği ders matematiktir. Zeynep platformlardan birini rastgele seçip dersleri 5 gün boyunca o platformdaki kanaldan takip etmiştir. Buna göre Zeynep'in takip ettiği kanalın numarasının çift sayı olma olasılığı kaçtır? İlk olarak Zeynep hangi sınıfta onu bulmamız lazım. Bize bir bilgi vermiş. Zeynep en fazla matematik dersini izlemiş. Bakarsak 9. sınıfta 2 matematik, 2 fizik, 1 kimya var. Matematikle fizik eşit. 5. sınıfta 2 matematik, 2 fen bilimleri, 1 din kültürü var. O zaman 5. sınıfta olamaz. Matematikle fen bilimleri eşit. 1. sınıfta 3 matematik, 1 Türkçe, 1 hayat bilgisi var. Yani en fazla matematik 1'de. O zaman Zeynep 1. sınıfta. Şimdi Zeynep'in istediği kanalın çift sayı olma olasılığını soruyor. Evet, TRT, EBA TV İlkokul kanallarına bakıyoruz. 5 tane kanal var. Hangi kanallar çift? 410. kanal ve 106. kanal çift sayı. Yani 5 kanalın 2 tanesi çift olduğuna göre olasılık 5'te 2. 2 bölü 5. Doğru cevap C şıkkı. Kare tekerlekli bisikletler düz bir yolda hareket edemeseler de aşağıdaki gibi bu bisikletlere özel olarak üretilen platformlar üzerinde hareket edebilmektedirler. Aşağıda eş tekerleklerin bir yüzeylerinin alanı 1125 cm kare olan kare tekerlekli bir bisiklet için hazırlanmış bir platformun görseli verilmiştir. Bu platform bisikletin tekerleklerinin kenar uzunluğu üzerinden geçtiği yarım silindirlerin yarım daire biçimindeki yüzeyinin uzunluğuna eşit olacak şekilde ayarlanmıştır. Bu sayede bisiklet 30 tane eş yarım silindirden oluşan bu platformun üzerinde AB doğru parçasına paralel olarak ileri geri hareket edebilmektedir. Buna göre bu platform üzerindeki A ve B noktaları arasındaki uzaklık kaç santimetredir? Evet, şu iki nokta arasındaki uzaklığı soruyor. Kare tekerleğin alanı ne kadarmış? 1125 santimetre kare. O zaman bu karenin bir kenar uzunluğu ne yapar? Karede kenar uzunluğu alanın kareköküne eşitti. 1125'in karekökünü alırsak 225 çarpı 5'ten 225 15'in karesi 15 kök 15 olur. Demek ki bunun bir kenar uzunluğu 15 kök 15. Bu 15 kök 15 aynı zamanda neye eşit? Bu yarım dairenin uzunluğuna eşit. Peki daireyi tamamlarsak yarım daire 15 kök 5 ise tamamı ne olur? 2 çarpı 15 kök 5'ten 30 kök 5 olur. Şurada bir daire oluşturursak o dairenin alanı demek ki 30 kök 5'miş. Bu dairenin yarıçapı ne olur? 2 pi r çevre formülüydü. 2 pi r'yi 30 kök 5'e eşitlersek pi sayısını 3 alacağız. 6 çarpı r 30 kök 5'ten 6 ile neyi çarparsam 30 kök 5 yapar? 5 kök 5'i. Demek ki orada oluşan yarım dairelerin yarıçapları 5 kök 5. Çapı ne olur tamamı? Bu şu kırmızı yer çapını oluşturuyor. 5 kök 5'in 2 katından 10 kök 5 olur. Demek ki bu uzunluklar hep 10 kök 5. Bundan kaç tane var? 30 tane eş yarım silindir olduğuna göre 30 tane çaptan var. A noktası ile B noktası arasındaki uzaklığı bulmak için 30 ile 10 kök 5'i çarparsak 300 kök 5 yapar. Doğru cevap D şıkkı. Sosyal kulüplere öğrenci seçmek isteyen bir öğretmen öğrencilerine katılmak istedikleri sosyal kulübü sorup isteklerine göre isimlerini daha önceden hazırladığı bir karta yazmıştır. Bu kartın öğretmen öğrencilerin isimlerini yazdıktan sonra oluşan görüntüsü aşağıda verilmiştir. Bu kartta boş bırakılan yerlere sınıftaki diğer öğrencilerin isimleri tek tek yazıldığında boş yer kalmayacaktır. Öğretmen sınıftaki diğer öğrencilerin hangi sosyal kulübe katılacağını kurayla belirlemeye karar verir. Bunun için her sosyal kulübün ismi kartta o sosyal kulüp için ayrılan sütunda boş kalan hücre sayısı kadar kağıda tek tek yazıp tüm kağıtları boş bir kutuya atar. Öğretmen kartta ismi yazılı olmayan öğrencilere sırayla kutudan rastgele birer kağıt çektirerek hangi sosyal kulübe katılacaklarını belirler. Bu şekilde kutudan kağıdı ilk çeken Okan'ın tiyatro kulübüne katılma olasılığı nedir? Evet, ilk olarak tabloya baktığımız zaman kaç tane boş yer var? Spor kulübünde 3 tane, resim kulübünde 2 tane, tiyatro kulübünde 4 tane, satranç kulübünde 2 tane, temizlik kulübünde 5 tane. Bunları toplarsak Toplam 16 tane boş yer var. Okan'ın tiyatro kulübüne gitme ihtimali, tiyatro kulübünde kaç kişilik boş yer vardı? 4. O zaman Okan'ın tiyatro kulübüne gitme olasılığı 16'da 4. 4 bölü 16'yı sadeleştirirsek 1 bölü 4 yapar. Doğru cevap D şıkkı olur. Bir konfeksiyon atölyesinde Mart ayı boyunca toplam 3600 tane ürün dikilmiştir. Aşağıda daire grafiğinde bu ürünlerin türlerine göre dağılımı, sütun grafiğinde ise türlerine göre bu ürünlerin yüzde kaçının defolu çıktığı gösterilmiştir. Atölyede Mart ayında dikilen gömleklerin 135 tanesi defolu olup, defolu kazak sayısı defolu pantolon sayısına eşittir. Buna göre atölyede Mart ayında dikilen eteklerin kaç tanesi defoludur? İlk olarak Mart ayında kaç tane gömlek dikildiğini bulmam lazım. Sonra o gömlekler arasından ne kadarının defolu olduğunu sırayla gideceğim. Şimdi kaç tane ürün üretilmiş? 3600 tane. Daire grafiğinin tamamı 360 derece. 360 derece 3600 ürüne denk geliyorsa bir derece kaç ürünü temsil eder? 3600'ü 360'a bölersem her bir derece 10 tane ürüne temsil ediyormuş. Kazakları verilen merkez açı 50 derece olduğuna göre 50 ile 10'u çarparsam 500 tane kazak üretilmiş. İkinci sütun grafiğine baktığımız zaman kazakların %20'si defolu mu? 500'ün %20'si ne yapıyor? 100. 100 tane kazakta defolu. Bize verilen bilgi ne? Defolu kazak sayısı defolu pantolon sayısına eşit. O zaman pantolonların da 100 tanesi defolu. Yüzde kaçı? %10'u. Demek ki pantolonların da 100 tanesi defolu olduğuna göre bu pantolon miktarının %10'una denk geliyor. %10'u 100 pantolonsa %100'ü kaç pantolon yapar? %100 %10'un 10 katı olduğuna göre 100'ün 10 katını alırsam 1000. Demek ki 1000 tane de pantolon üretiliyor. Şimdi gömleği nasıl bulacağız? Bir bilgi daha vermiş. Atölyede Mart ayında dikilen gömleklerin 135 tanesi defolu demiş. Grafiğe baktım. %15'e denk geliyor. %15 135 gömlek yapıyorsa tamamı gömleklerin %100 olacağına göre %100'ü kaç gömlek yapar? 135 15'in 9 katı olduğuna göre %100'ün 9 katından 900 yapar.
Gömlek sayısı da. Yani bu durumda Mart ayında üretilen kazak sayısı 500, pantolon sayısı 1000, gömlek sayısı 900. Hepsini toplarsam 2400 tane üretilmiş bunlardan. Toplam 3600 ürün olduğuna göre üretilen etek sayısını bulmak için 3600'den 2400'ü çıkartırım. 1200 tane de etek üretilmiş. Bize soruda neyi soruyor? Eteklerin kaç tanesi defolu? Tekrar grafiğe baktım. Eteklerin %5'i defolu. O zaman 1200'ün %5'ini bulmam lazım. 1200'ün %5'ini bulursak 60 yapar. Demek ki 60 tane de defolu etek var. Doğru cevap D şıkkı. Aşağıda butona basıldığında gösterilen oklar yönünde dönen iki çarktan oluşan bir düzenek verilmiştir. Bu düzenekteki 5 eşit parçadan oluşan çark bir tam turunu 10 saniyede, 6 eşit bölmeden oluşan çark ise bir tam turunu 12 saniyede tamamlamaktadır. Aynı anda dönmeye başlayan bu çarklar her defasında farklı bir süre sonunda aynı anda durmaktadırlar. Çarklar durduğunda üçgen biçimindeki ibrelerin uçlarının gösterdiği bölmelerde yazılı olan cebirsel ifadelerin çarpımlarının sonucu ekranda görünmektedir. Çarklar yukarıdaki konumlarındayken butona basılıyor ve 14 saniye sonra aynı anda durduklarında ekranda yeni bir cebirsel ifade görünüyor. Buna göre ekranda görünen cebirsel ifadenin katsayılar toplamı ile sabit terimin çarpımının sonucu kaçtır? Birinci çark 5 bölmeden oluşuyor. 10 saniyede tam turunu tamamlıyorsa yani bir bölmede 2 saniye duruyor. İkinci çark da 6 bölmeden oluşuyor. O da 12 saniyede tamamlıyor. 12'yi 6'ya bölersek o da bir turunu bölmede 2 saniye duruyor. Şimdi kaç saniye sonra duracaklar? 14. Dönmeye başladı. 10 saniyede bir turunu tamamlar. Şimdi bu tarafa doğru gidiyor. 12. saniyede burada olur. Evet, 14. saniyede sol taraftaki çark x eksi 4'ün üzerinde olur. Sağ tarafı çarka baktık. O sağ tarafa doğru gidiyor. Şimdi 12 saniyede tam turunu tamamladı. Sağ tarafa doğru gitti. 14. saniyede x eksi 3'ün üzerinde durur. O zaman soldaki çark x eksi 4'ü, sağdaki çark X eksi 3'ü gösterecek. Bu ikisini çarpmamız gerekiyor. X eksi 4 ile x eksi 3'ü çarparsak x kare eksi 7x artı 12 yapar. Katsayılar toplamı x karenin katsayısı 1, x'in katsayısı eksi 7 ve sabit terim 12. Topladığım katsayılar toplamı 6 yapıyor. Aynı zamanda 12 sabit terim. Katsayılar toplamıyla sabit terimin çarpımı 6 çarpı 12'den 72 yapar. Doğru cevap A şıkkı.